Evet, selamünaleyküm arkadaşlar beyler. Ee, Pendik Kurtköy bölgesinden Serkan Serkan Diktaş.
Diktaş.
Arkadaşlar Facebook'tan takip edin. Arkadaşlar bakın. Ee, çağırdı. Levent abi kuşlarım çoğaldı. Çoğu da hazır dedi. Kuşlarım aktif dedi.
Kuşlarımızın da arkasındayız abi. Beğenmeyen de gelsin. Ayağından hepsinin markamız var. Arayıp sorsunlar. Yani,
Beyler kuşlar burada e, hazır dedi. Bir sürü kuşları var. Burası burası komple kümes beyler.
yani Amerikalısı da var, Avustralyalısı da var abi işlerinde yani.
Komple.
Şimdi evet, her türlü kuşlarımız var abi.
Evet beyler duyuyorsunuz. Her türlü kuşum var diyor. Ee, kankam şu meşhur Araplar var. Şunları bir kaldır bir görsünler arkadaşlar ya.
Şimdi Arapların biri o, biri bu.
Beyler meşhur Araplar bunlar. Bu kuşları burada çok kişi biliyor.
Videolar da var. Abi biri bu.
Bunlar meşhur Araplar arkadaşlar. Çok meşhurlar.
Ayakta, ayağında markaların mevcut zaten.
Evet. Şu erkek Arap'ı da kaldır.
Bu, bu
Yakışıklı.
erkeği de kaldı.
Arkanda burada burada.
Şunu da kaldı. Kaldır onu da kanka.
Beyler e,
O da onlardan. Bir tane daha var abi onlardan. Onu da göstereyim.
tam önünde bak, önünde burada. Bak önünde bak.
Bu mavi var abi. Bu mavi de onlardan.
Mavi mi?
Bu da hazır.
Beyler bu mavi de hazır diyor arkadaşlar.
Bu da, bunu da her, her türlü bunu da arkasındayız abi.
Mavi de hazır diyor.
Sıkıntı yok. Bu da hazır abi.
Beyler kuşlar e, yerde uçuyor. Çatıda değil. Haberiniz olsun.
Ondan sonra böyle hani e, Urfa'dan gelen kuşlarımız da var. O da hazırdır.
O da hazır beyler.
Ondan sonra yine kendi kuşlarımızla bağlı olan gök maviler, nerede o gökler? Nerede gök lan? Orada. Bunlar da hazır.
O tam bir...
Son iki de abi. Bunları uçurdu. Memnun kalmayan söylesin abi. Sıkıntı yok yani. Son iki de kanatlar onlar. O da hazır. Beyazlar hazır.
Beyler beyaz hazır.
Ondan sonra sana söyleyeyim. Bu işte dediğim gibi Nuri Amerikalılardan abi. Ondan sonra sana söyleyeyim. Bu halada Arap'ın hem halası hem yavrusu. Annesi o Arap yani.
Beyler yerden kalkmıyor da ama çok güzel rengi var. Gerçekten.
Yani bak bu da hazır.
Harika bir rengi var arkadaşlar. Harika bir rengi var. Dişi.
Vallahi bu da hazır. Garanti abi. Dumanlı.
Beyler dişi tam hazır diyor. Duyuyorsunuz.
Tam hazır abi. O da hazır yani.
Dişi tam hazır diyor.
Aralarında hazır olmayan üç tane var zaten.
Yani
Arkadaşlar şu Nudi iki saat uçarı var diyor. Kaç tane atlıyor Nudi?
yani şu an yine yirmi yirmi beş tane atlıyor.
Beyler yirmi beş tane atlar diyor. Dişi Nudi'ye beyler şu.
Evet yani bol tak, he, taklası falan bol bir hayvan yani.
Atmaca vurmuş e, buraya getirmişler. Yukarı çıkartmışlar.
İyi kuş.
Beyler şu ön tepe çakmaklıyı çok beğendim. Açık ve net söyleyeyim.
Ondan sonra
Aşırı beğendim şu ön tepe çakmaklıyı. Ondan sonra e,
buna hizmet etsinler abi. Hazır.
şu anekut dumanlı erkeği beğendim.
Yani bak bu dişi
Böyle şu dişiye, alttaki dişiye.
bir yere iner abi. Oynayana da değil. O da hazır. Gösterdim onu zaten. Buna da hizmet etsinler.
Şunu
Yani şu mavi izlesinler diyor arkadaşlar bakın.
bak şunu abi. Tamam mı? Sen ben ona göre söylersin.
Demin ki seyrettiğim mavi nerede? O burada mı?
Bak bu da mesela aşağıda izlediğim abi. Bu da izledi abi.
Beyler şunu, şunu demin izledim arkadaşlar.
O da hazır.
Onu bir kuyruğunu işaretleyelim onun.
Bence yani e, ya şimdi hepsi güzel.
Onun kuyruğunu bir işaretleyelim.
Ne bileyim abi işte hepsi güzel kuşlar. Ben sana söyleyeyim ben hepsi. Mezat yüzü görmemiş. Hizmet edilmiş kuşlar abi. Yani kendileri kupa uçmasa da akrabaları uçmuş, teyzesi uçmuş, velisi uçmuş ve kendilerine bağlı yine kupayı hazırladığımız kardeşleri soyları mevcut elimizde yani.
Beyler anladım. Anladım. Arkadaşlar kuşları yaklaşık yirmi tane falan var. Ee, burada yaklaşık on sekiz tanesi hazır değil mi? Yanlış biliyorum.
Tabii tabii tabii. Çok genel hazır.
Beyler on sekiz tanesi hazır beyler. Ee, götürüp idmanlayıp gerekeni yap, yaparlar diyorsun değil mi? Beyler Serkan Diktaş diye Facebook'tan girin.
Kesinlikle yaparlar abi.
Paylaştığı Arapları Marapları hepsini görün.
Zaten İ G F'de yazılımımız var abi. M G F'de, İ G F'de. M G F'de kupaya kuş uçurduk yani.
Uçurdun mu?
Uçurdum. Orada videolarım da var.
Uçurmuş. Aynen. Evet arkadaşlar kuşlar hepsi hazır. Bu kuşları alacağız. Ee, kuşların e, beyler içeride
Allah besleyen hayrını görsün kardeşim. Kuşlar iyi kuşlar. Yani kuş, kuş fazlalığından veriyorum yani. Levent abi de baktı diğerlerine.
beyler aşağı bahçe uçmamış yavru dolu arkadaşlar.
Kuş, kuş çok.
Uçmamış yavru dolu.
Kuşumuz çok yani. Bak bu kümesler de kuşu açmadım sana. Bunlar da kuş.
Evet şimdi ee, bu sabun işi vardı. Hangisi o? Aşağı aşağı indi ama.
Aşağı indi.
Sabun dişi makaslı olan.
Kapı kilitli değil mi aşağısı? Kilitli herhalde.
İşte abi. Evet, sabun dişi orada abi.
Çıkmaz abi çıkmaz. Sıkıntı yok.
Şu sabun işi diyordu. Nerede o?
Evet.
He, şu kanatta kesik olan.
Evet.
Bak bu kadar kuşun içinde iki tane ayır desen ikinci kuşum o.
Beyler bir tane değil mi? Evet arkadaşlar şu kanadı
Hazır yani ha, ben o telek bekliyor. Yarım metreye kadar da çöküyor. Bol seferli. Yani bir on beş gün uçuran zor indirir.
beyler ee, beyler şu kanadı kesik olan sabuni
Bunlar hazırlayabilirler abi.
Kupa kuşu.
ha?
Kupa kuşu.
Hazır kupa kuşu abi.
Tam kupa kuşu.
Tam kupa kuşu. Bol sefer. Bol takla. Başka adamın yer altı kesinlikle. Altı çakır çakır dolu.
Evet arkadaşlar ee, Abu Sabuni çok büyük şeyler söylüyor kanadı kesik olana.
Bak bu şey yapar yani. Öyle de oynar.
Oynamasına gerek yok. Serkan şey yapma. O...
Bir kuşta aranılan üç özellik var zaten abi. Ses, sürat, hız.
Evet sesli süratli ben gördüm kuşları. Aşağıda beyler kuş seyrettim, haberiniz olsun, seyretmedim demeyin. Ben kuş seyrettim. Sonradan çıktım yukarıya. O deminki dişi mavi de seyrettim zaten.
Bu da hazır abi. Bu da hazır abi.
Evet meşhur Araplar bunlar arkadaşlar. Meşhur Araplar bunlar.
Evet abi.
Üç tane Arap alacağız. O bir tane Nuri var çok iyi dedi.
Üç Arap, bir de mavi kardeşleri var abi.
Beyler buradaki bu kuşların e, on sekiz tanesi hazır diyor beyler arkadaşlar. on sekiz tanesi hazır. Mesela
Hepsi hazır abi. Bak bu da mesela içeride hani o
beyler kuşu çok iyi diyor. Şu mavi yavruya.
tüyde ama hazır. Bu da hazır.
Bu da hazır. Hepsi hazır abi kuşlar.
Beyler bu kuş hazır ha. Bak deminden, deminden beri oynamayan.
Bu da hazır. Bu da hazır abi.
Bakın hepsi oynuyor arkadaşlar. Hepsi oynuyor.
Anladın mı abi? Bu da hazır. Bu da hazır.
Beyaz da hazır diyor beyler. Beyaz da hazır.
Hepsi hazır abi. Bu da yani bunun, bu da havalanıyor abi. Böyle bak olduğuna bakma. Bak bu da havalanır. Bunu yani seleklerini yapmadı daha baş seleklerini. Yapsın. Ya şu mavi saz yok mu içerideki büyük erkek?
Evet.
Onun öz kızı o.
Evet arkadaşlar kuşun modeline bakın. Çok güzel bir ala. Beyler şu çakmak diyor ki dostuna ver diyor. Doğru mu söz?
Abi ben kuşun laf hani oyununa inanmam. Abi bana kuşu veren adamın lafına inanırım diyorlarsa alsın kümeslerini damızlığa koysunlar.
Beyler şu kara çakmak diye söylüyor.
Arkalarına da bakmasınlar.
Dişi mi erkek mi o?
Erkek yavru alsınlar.
Erkek.
O, oynatırlarsa hani hizmet ederlerse beni de çağırsınlar gelin izleyin.
O çakmaklı çok övdü arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Bunu.
Açık ve net söyleyeyim. Övmediği bir tane kuş yok.
Anladın mı abi?
Övmediği bir tane kuş yok. Ya, beyler arkadaş temiz bir arkadaş.
Hepsi geldi. Mezat yüzü görmedi abi kuşların hiçbiri.
Gerçekten. Beyler bu kuşu ben demin izlerim beyler şu kuşu. Kuyruklarını boşaltmış ama.
Al abi bak mesela abi bunlar. Ölüm makineler abi. O mavi dişi nerede bunun demin kaldırdım oynamadı.
Aşağı indir aşağıya.
Gök aşağı mı indi? Şey bunlar yukarı.
Aşağı indir.
Bunlar beslesinler keyfine baksınlar abi.
Arkadaşlar bak arkadaşlar kuşların hepsi oynuyor böyle. Kuşların hepsi oynuyor. Hepsi oynuyor kuşların.
Abi hepsi hazır abi hayvanların. Hepsi hazır maşallah. Yani alan ayrını görsün kardeşim.
O Arap da hazır mı? Şu en son şu tüylü olan.
Bu da hazır abi.
O da hazır.
Onu uçurmalarına gerek yok abi.
Bu da hazır.
Yavru alabilirler direkt.
Onu uçurmasına gerek yok.
Bu da hazır dumanlı.
O, o kuşun var ya, arabada bir tane dişisi var, aklın durur.
Dumanlı da hazır abi.
Arabada bir tane dişi var, onun fotokopisi ondan daha yakışıklı.
Bu, bu Arap da tüydü abi ama hazır.
Böyle o Arap da hazırmış arkadaşlar. O da hazır.
Ona
Evet arkadaşlar kuşları aldık. Akşam saat dokuzda yayında olacak.
Allah satan hayrını görsün kardeşine. Hepsi mezat yüzü görmemiş iyi kuşlar abi.
Arkadaşlar kuşların hepsi hazır. on sekiz tane hazır kuşu var arkadaşımızın.
beş yüz.
Evet değerli dostlar. Kuşları aldık. Akşam saat dokuzda görüşmek üzere. Beyler Facebook'tan bakın. Serkan Diktaş diye. Arkadaşlar isteği gönderin. Arkadaşlar kuşlarına bakın. Nasıl fişekleri, kanat sesleri, tempoları. Takip edin bakın arkadaşımın kuşlarına. Akşam kuşları, e, bunların çoğunun bunların çoğunun videosu var değil mi Facebook'ta?
Ya kuşları, kuşları, kuşları almak isteyen almadan önce de beni arayabilir. Aldıktan sonra da arayabilir.
Aynen. E, arkadaşlar e, bunların çoğunun videosu var mı senin Facebook'ta?
Yani çoğunun gelir hani yani genel çoğunun hani şeyde paylaşmadım.
Var mı videosu var mı sende?
Yani var, videoları var. Araplarım var işte, öteki beyazlarım var, ne diyeyim sana işte. Mavilerim var, dumanlım var. Var abi, genelim var.
Evet beyler genel olarak videoları var. Oradan bakın.
Var var evet.
Ee, Evet, aldık kuşları, akşam saat e, dokuzda yayında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.